Merhaba sevgili spor severler. Bandırmaspor'da transfer durmuyor. Transferler bütün hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz Bandırmaspor hazırlık çalışmalarını Bandırma'da başlatmış. Daha sonra çalışmaları Afyon'a taşımıştı. Biz Bandırmaspor'un şu ana kadar almış olduğu futbolcuları değerlendirmeye çalışacağız. Çok spor severlerden çeşitli sorular alıyorum. Bu soruları şu anda size cevaplamaya çalışacağım. Bandırmaspor'da transferleri nasıl buluyorsunuz? Doğrusu iyi buluyorum. Çünkü nokta transferler yapıyor Bandırmaspor. Örneğin hangi bölgeler boşsa o bölgelere transfer, adam transferi yapmaya çalışıyor. Ee, sağ tarafta zaten Hakan'ımız vardı. İkinci alternatif olarak Serkan'ı transfer ettik Sivas Belediyespor'dan. E, defansta Onur ve Mehmet'in tetikleyicisi olarak, e, zorlayıcısı olarak Galatasaray'dan Gökay'ı görüyorum. Gökay bu formayı alırsa e, kolay kolay kaptırmaz diyorum. Yani Gökay, Onur, Mehmet arasında e, defansın göbeğinde büyük bir e, yarış düzenlenecek, yarış çekişme yaşanacak. Orta alanda İshak ve Ferhan bir adım önde. İshak Keçiören deneyimli, tecrübeli bir futbolcu. E, maç sayısı oldukça fazla. Ferhan da geçen sene Galatasaray'dan kiralık olarak Afyon'da top oynamıştı. E, Ferhan da çok dinamik, e, tek ayağa oynamaya çalışan yetenekli bir futbolcu. İshak ve Ferhan'ı bu bölgede Doğancan ve İrfan Başaran zorlamaya çalışacak. Doğancan klas, İrfan Başaran da biliyorsunuz arı gibi çalışkan bir futbolcu. Ofansif orta sahalara gelince e, Otto ve Devale kanatları oluşturacak. Otto Balıkesirspor'da e, yetenekli bir futbolcuydu fakat istediği e, maç sayısını yakalayamadı. İnşallah Bandırma'da bu maç sayısını arttıracaktır. Devale çok klas bir adam. Eğer havasını bulursa Bandırmaspor'un en önemli transferlerinden diyorum. E, çok iyi kanattan bindirmeleri var. Ayağa oynama arzusu var. Bütün olay oyun disiplinden kopmaması. E, bu Otto ve Del Valle'yi de sıkıştırıcı Berat ve Benur gibi yeteneklerimiz var. Bu Berat ve Benur'u da bir yabana atmayalım diyorum. Göbekte arayışı, on numara arayışımız sürüyor. Bir tek on numara olarak elimizde Selçuk, Selçuk'u görüyorum. Selçuk Klas. Bir üst lig tecrübeli. Karagümrük'ten almıştık biliyorsunuz. Klas. Duran toplardaki başarısı biliniyor. Şu anda bir on numara alırsak on numarayı alacağımız on numarayla Selçuk arasında büyük bir rekabetin yaşanacağına inanıyorum. Santrafor'da Pote Sinan çekişmesi yaşanacak.
Pote kondisyonu ne kadar? Pote kaç dakika görev alabilir? Pote'ye top getirebilir miyiz gibi sorular var şu anda aklımızda. Sinan da çok bitirici, çok golü iyi koklayan bir futbolcumuz. Biraz daha güçlenmesi lazım. Yani Bandırmaspor'da şu anda bir kaleci ve bir de on numara transferiyle Bandırmaspor lige sayısal olarak, bölge olarak, mevki olarak hazır diye düşünüyorum. Daha ismini sayamadıklarım var. Üçüncü kaleci Bandırmaspor altyapısına yetişen Ali. Orta sahada geçen sene çok faydalı olmuş Hüseyin Bak. E, yine az forma şansını az da yakalamış olsa Samet Katanap. Karacabey'den kiralık dönen sol bek, sol tarafı kullanan Yasin. Ee, yine Bandırma altyapıdan gelen Küçük Hüseyin. Hatta hatta Halil İbrahim'i bile burada sayabilirim. Hocanın, Serdar Hoca'nın işi gerçekten çok zor. E, hepsi birbirini zorlayıcı futbolcular. E, bakalım gelecek zaman nasıl bir kadro şekillenmesini karşımıza çıkaracak. Spor severlerden gelen başka bir soru, bu kadro ne kadar zamanda şekillenir diye soruyorlar. E, tabii hazırlık maçları oynanacak Afyon'da. Bu en az dört beş maç olmalı. E, bir de ligin ilk dört haftasını sabırla beklemeli. Yine Bandırmaspor'un gerçek ilk on biri toplam hazırlık maçları dahil olmak üzere yedi sekiz maç sonunda belli olur diye düşünüyorum. Hala transfere ihtiyacımız var mı diyor. E bu kadar dokuz, sekiz dokuz tane transfer yaptık. Bana göre hala iki mevkiye transfer ihtiyacımız var. Biri olmazsa olmaz kaleci, biri de işte demin de söylediğim gibi Selçuk'u zorlayıcı bir on numara. on numara forvet arkası oynayacak, top dağıtacak. Alex tarzında, Hacı tarzında. Yani tabii bizim bu lige göre düşüneceğiz. Örneğin işte Ergene Veli Meşe'de oynayan Fatih tarzında bir on numaraya, bir top dağıtıcıya ihtiyacımız vardır diye düşünüyorum. Güzel bir soru. Yabancıların uyum sorunu olur mu? E, olmaz olur mu? Tabii şimdi Pote örneğin Adana sıcağından gitti Erzurum soğuğuna. Erzurum soğuğundan sonra geldi Bandırma Poyraz'ına. E, Pote'nin Bandırma'ya uyumu biraz zaman alacaktır. Tabii bu uyum sürecini hızlandıracak olan yine teknik ekiptir, e, tercümanlardır. Yabancılar ne kadar kısa zamanda Bandırmaspor'a uyum sağlarsa Bandırmaspor için o kadar iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yeni yönetimi nasıl buluyorsun? Yeni yönetimi çok iyi buluyorum. Çünkü tamamen Göçmez, Onur Göçmez başkanlığında dizayn edilecek bir yönetim. Onur Göçmez zaten kendisinin başarısını kanıtladı. Bundan sonra <laughs> Onur Göçmez'den daha büyük başarılar bekliyorum. Çünkü Onur Göçmez büyük hedeflere oynamayı seven bir isim. Ben kendisine güveniyorum ve yanındaki çalışıcı arkadaşlara da şimdiden başarılar diliyorum. Üçüncü dönem beş Ekim'den sonra da transfere ihtiyaç olur mu diye bir soru var. Ya hala mı transfer demek geliyor içimden. İşte bu hazırlık maçları sonrasında veya ligin ilk dört maçından sonra belli olacak. E, olabilir. Yani baktık ki randıman alamadık. Çok ilginç. beş Ekim'den sonra ikinci transfer döneminde Bandırmaspor'un belki de üç dört futbolcuya daha ihtiyacı olabilir. Ama bunu şimdiden konuşmak çok çok erken diyorum.
Peki ilk on bir şansı kimlerden yana? Bu soruyu cevaplamak doğru olmaz çünkü bütün futbolculara eşit mesafede yaklaşıyoruz. Bu sorunun cevabını Serdar Hoca ve ekibi verecek. Fakat öne çıkan isimler var. Örneğin e, şu anda kaleci bize büyük başarılı maçlar çıkarmış kaleci Zülküf şu anda bir adım önde. Sağ bek Hakan Elazığ'dan aldığımız o sağ tarafı çok iyi kullandı. Adem Alkaşi'den sonra bize derin bir nefes aldırdı. Erkan'a, Kaptan Erkan'a laf yok zaten. Erkan kaleci hariç her yerde oynayabilecek bir futbolcu. Çok yönlü, iyi bir joker. Mehmet de stoperde deneyimli, Elazığ deneyimli bir futbolcu. Kelle veren, iki kişilik oynayan bir adam. Onur hava toplarında çok çok tecrübeli. Biraz daha hız kazanmalı, ağırlığını üzerinden atmalı diyorum. Orta sahada İshak Ferhan, iki Dinamo çalışacaktır. on numaramız şu anda Selçuk'a yakın gözüküyor ama bir on numara yine de şart diyorum. Otto Devale Pote üçgeni e, beni umutlandırıyor gol adına. Fakat Pote'nin kondisyonu, Devale'nin oyun disiplini, Otto'nun devamlılığı konusunda Serdar Hoca ve ekibi çalışacaktır. Ben Bandırmalı spor severler hiç merak etmeyin diyorum. Lige iyi bir Bandırmaspor geliyor. Hoşça kalın.